Baba ben çıkıyorum, var mı bir diyeceğin?
Var oğlum, şu Hüseyin'i bulun bana. 3 gündür ortalıkta yok. Yine ne işler çeviriyorsa görürsen söyle bana gelsin.
Olur baba.
Hadi Allah selamet versin. Hayırlı işler.
Sağ ol.
Niye döndün arkanı Sultan Hanım? Dolandırıcı abine laf söyledik diye mi?
Lafını bil de konuş Halil Bey. Günahını alma fakirin, çarpılırsın.
İkiniz de nifak saçıyorsunuz. Çocuklarımla arama açıyorsunuz benim.
Hay çocuklarının da senin de ne yapsak kabahat. Hay bizim kadar taş düşsün başınıza inşallah.
Bela okuma bu evde. Yalan mı? Tutturdun daire alalım daire alalım diye.
Fena mı olur? Ne öyle baston göstermeler falan? Beni korkutamazsın. Sümüklü damadın yok senin karşında.
Güzel konuş kocanla tepelerim iblis.
Ha, tepele bakayım hadi. Kolaydı. Koca da koca olsa.
Ne dedin?
Dedim işte öyle.
Buraya gel.
Hadi be git işine moruk. Dayak mı yiyeceğim bu yaştan sonra senden?
Erkeğine el kaldırmak ha?
Kaldırdım evet. Hadi bakalım ne yapacaksın?
Boşarım.
Boşa be! Evlilikten ne gördük ki? Aman!
Boşarım. Dilin çok uzadı senin. İstemem ben öyle erkeğine el kaldıran kadını.
Halil Pazarlama kapınızda.
Hurda bakır demir eskiler alırım eskici.
Hüseyin abi.
Nasılsın aslanım, nasıl işler?
Biraz durgun.
Açılır açılır. Piyasa durgun bugünlerde. Görüşemiyoruz.
Babam da seni arıyor.
Ya uğrayamadım, biraz iş vardı. Merak mı etmiş?
Parayı merak ediyor, alabildin mi?
Yok be aslanım, nerede? Alırken atmaca kesilirler, verirken pır.
Sen yine bir uğra, babam gelsin dedi.
Uğrayalım, özlemiştir. Hadi pazar ola.
Eyvallah sana da.
Hurda bakır demir eskiler alırım eskici.
Boşarım. Ne yapayım ben kadınlık vecibelerini yerine getirmeyen kadını? Kur'an bile öyle emretmiş. Erkeğine yar olmayan kadını boşayacaksın. Kim o?
Benim enişte aç.
Neredesin sen kaç gündür iblis ha?
Buradayım enişte, nerede olacağım? Dolandırıcıların peşinde koşmaktan vakit bulup da uğrayamadım ki.
Aldın mı parayı?
Aldık enişte aldık.
Ne kadar?
Almaz olsaydık. Hepsi 5.
5 mi? Dilenciye sadaka mı veriyorsun Hüseyin?
Ahlaksız bunlar enişte. Ben de aynen öyle söyledim vallaha. Buna da şükür.
Ben kimseyi tanımam. Senden isterim üstünü. 25 milyon duydun mu?
Ne yapalım enişte? Olmazsa öyle olacak. Sen üzülme de. Korkuyorum vallahi. Şekerin, tansiyonun yükseliverecek. Ha, Sultan yok mu?
İçeride çalım yapıyor bana.
Anlamadım. Çalım mı?
Böyle karı kocalık olmaz Hüseyin. Konuş şu kardeşinle. Verir mahkemeye biter.
Ağzından yel alsın enişte. O nasıl söz? Haddini bildiririm ben şimdi o salağa.
Kararım kesin. Boşarım. Söyle.
Sultan! Neredesin kız edepsiz? Ne söyledin bakayım sen kocana? Kalbini kırdın adamın.
İtti beni Hüseyin, elime de vurdu.
Yapma. Dur sen şimdi enişte. Tüh, ittin ha eniştemi, ahlaksız. Kız, kız elimde kalırsın. Şerefsizim boğarım seni. Allah, hıçkırıklarla sesini yükselt, dinliyor musun?
Ah! Ah ben ne kadersizmişim abi. Bu da kurtulayım bu hayattan. Ah bıktım canımdan usandım. Ah!
Aferin böyle. Ben bağırdıkça sen inle. Sus, gebertirim. Olmaz olsun senin gibi kardeş. Enişteme el kaldırırsın ha? Boşasa da haklı.
Ah, ah öleyim de daha iyi. Aramıza kara kedi gibi girdiler. Gözü kör olasıcalar. Ah!
Boşayamaz, korkma. Onda o göz yok. İnlet biraz. Çıkma iki gün daha odadan, bak ne oluyor. Kafanı çalıştır.
Tamam abi. Ah!
Kırılmış diyeceğim şimdi enişteme, tamam mı? Sözümü dinletemedim.
Anladım.
Şimdi hadi bakayım sen inleyip sızlamaya devam et.
Ah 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 benim ne büyük başım varmış. Kimselere anlatamadım derdimi. Ah!
Tüh! Allah cezanı versin. Kardeşim yok bundan sonra benim. Gözüm görmesin. Gel. Devam et.
Ne yapıyor?
Bırak enişte. Ne yapacak? Edepsiz edepsiz ağlamak, sızlamak. Boşa sen bunu, boşa.
Dinlemedi mi seni de?
Yok enişte, olmaz olsun böyle kardeş. Ben de reddettim vallahi. Bakmam bundan sonra yüzüne.
Vurdun mu yoksa?
Bu yaştan sonra vursam ne olacak enişte? Elimde kalacak, katil olacağım. Enişte, sen buna ne yaptın be? Çok kırılmış.
Hiç ne yapacağım Hüseyin? Söylendim biraz şımarıklığına.
Söyleneceksin tabii. Allah Allah. Ne dediysem yola getiremedim, dinlemedi.
Kendi bilir Hüseyin. Ben daha elden ayaktan düşmedim çok şükür.
Çok şükür enişte, aslan gibisin maşallah.
Varlığım sağlığım yerinde çok şükür. Boşarım. Boşanmazsa kuma getiririm üstüne. Benim tepeme attırmasın.
Kuma mı? <laughs> O da olmaz be enişte. Yakışık almaz medeni hukuk içinde. Kız, duydun mu enişte mi?